Merhaba, bugün size makaleleri nasıl okuduğumu anlatacağım. Çünkü bununla ilgili bazı sorular geliyor. Ancak benim makale okuma yöntemim biraz fazla yavaş. Yani herkese uymayabilir. Ben çok böyle yavaş yavaş tane tane okuyorum. Ama benim yöntemimin avantajı daha sonra unutmuyorum ben okuduklarımı. Dezavantajı ise 1000 yıl falan sürüyor bir makaleyi okumam. Neyse, bunu izleyip kendinize uyarlayabilirsiniz. Şimdi bugün okuyacağımız makale bir open access makale. Yani her yerden erişebileceğiniz bir makaleyi seçtim. Ve Frontiers in Molecular Neuroscience dergisinde çıkmış 2017 yılında. Şu anda okuduğum makalelerden birisiydi. Onun için bunu seçtim. Önce bir başlığımıza şöyle bir bakıyoruz. Bunu PubMed'den indirdim. Bu arada siz de PubMed'den indirebilirsiniz. Open Access olduğu zaman her yerden açılıyor. Şimdi makalemize önce şöyle bir genel bir bakış atıyoruz. Böyle yavaş yavaş aşağıya iniyoruz. Ben daha siz anlamadan söyleyeyim. Zor bir makale, aşırı zor bir makaleyle karşı karşıyayız. Özellikle böyle bir şey seçtim ki hani gözümüzü korkutan makaleleri nasıl okuruz onu anlayalım diye. Gözümüzü korkuttum bu makale. Beni korkuttu açıkçası. Yani dünya kadar deney yapmışlar, dünya kadar figür var. Şimdi bakıyoruz, bir sürü resimler, resimler, bir sürü grafikler. Oo, orada bir şema var şu anda gördüğümüz. Yöntem şemasına benziyor. Nöronları gördüm orada geçerken. Ve burada da hikayemizin, yani paper'ımızın, makalemizin ana fikrini, ana hikayesini anlatan resmimiz var, şemamız var. Böyle şemalar çok faydalı oluyor bizim için, en azından konuyu anlamamız için. Çünkü daha sonra detaylarda kaybolduğumuzda acaba bu makale neyden bahsediyordu ve ben ne okuyordum sorusuna cevaben o şekilde bakabiliriz. Nereden başlıyoruz? Önce abstract'tan başlıyoruz okumaya. Abstract'a baktık. In vitro Generation of Motor Neurons diye başlamış. Şimdi burada öncelikle anahtar kelimelerimizi işaretliyoruz. 1. Motor nöron, 2. ALS, 3. iPS. Bunları işaretliyoruz. Bunlar bizim anahtar kelimelerimiz. Bu anahtar kelimeleri bilmeden bu makaleyi anlamamız mümkün değil. Yani daha sonra başka bir kelimeyi bilmeyebilirsin. Mesela başka bir şey bilmeyebilirsin. Mesela DNA damage nedir onu bilmeyebilirsin. Makaleyi anlamanı etkilemeyebilir. Ama bu anahtar kelimeleri bilmezsen anlamazsın demek. Onları harici bir kaynaktan öğrenmemiz gerekiyor. Biraz sonra göreceğiz onu da. Daha sonra bakıyoruz. Evet, okuyoruz güzelce. Gerekirse bunu üzerine Türkçe bilmediğimiz kelimeleri yaza yaza okuyoruz. In this study diye başlayan yer biz bu çalışmada ne yaptık diyor. Yani bu çalışmada yapılan şeyi 2-3 cümleyle özetlemesi gerekiyor burada. Bu da bizim için faydalı olacak. Çünkü en azından yine bu makalenin önemi ne, hani ne yapılmış onu görmüş olacağız. Buraları pembeyle işaretleyelim. Pembe çünkü en güzel olaraktan bakacağımız renk olduğu için, en güzel renk pembe olduğu için pembe yapalım. Ondan sonra böyle devam ediyoruz.
Ne demiş? Bir cümle daha var burada. O da yine konunun ne olduğunu açıklayan bir cümle. Eğer kağıt üzerinde çalışıyorsanız tabii envai çeşit renkli kaleminizin olması gerekli. Benim yöntemimi uygulayacaksanız tabii. Sonra şimdi including işte şu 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 DNA demiş diye başlayan yer aslında metotları anlatıyor. Yani burada biz bunlara baktık dediği anda orada yaptıkları metotları anlamış oluyoruz. Onu da farklı bir renkle işaretleyelim. Bu metotların da hepsini bilmemize gerek olmayabilir ama kritik olanlarını bilmemiz gerekecektir. En sonda da cümlede bu yayının insanlığa olan faydasını anlatıyor. Yani bir cümleyle söylemesi lazım ki yani biz bu çalışmayı yaptık. Bir sürü emek ve çaba harcadık çünkü bu şu şu hastalıkların tedavisinde etken olabilir gibi bir şey söylemeleri gerekiyor. Yaygın etki olarak da bilinen. İniyoruz makalemize. Daha sonra makalemizde abstract'tan sonra figürlerimize geliyoruz. Çünkü figürlerde yine ne yapıldığını biraz az çok anlamış olacağız. Neyle uğraşıldığını. Şimdi buradan birinci figürde A seçeneğinde yöntemi anlatmış. Yöntemin günlere olan dağılımını göstermiş. Altta da yazıyor zaten. Diagram of iPSC Generation by Yamanaka Factors. iPSC ve Yamanaka bilmeden yine makaleyi anlamamız mümkün değil. Bunu anlıyoruz tekrar. Alkalin fosfatazla boyamış. Alkalin fosfatazın ne işe yaradığını böyle çok kısaca öğrenebiliriz. Ondan sonra Immunohistochemical Analysis of Pluripotency Markers. Demek ki bu pluripotency markerları bunlarmış. Yani bu da önemli bir şey. Pluripotency gösteren şeyler bunlarmış. Bunu da işaretleyelim. Burada bu figürü mesela nasıl okuyoruz? O nokta nokta görünenlerin her biri birer hücre oluyor. Ve yeşille boyananlar OCT4, kırmızıyla boyananlar SOX2, maviyle boyananlar HST. Diğerinde de farklı şeyleri boyamışlar. Buradan baktığınızda, yakınlaştığımızda işte kırmızıyla gördüğün, pembeyle gördüğün üst üste geldiklerinde oluşturdukları renkleri gösteriyor. İşte maviyle kırmızı demek ki üst üste gelmiş gibi. O şekilde okuyoruz. Böyle grafik grafik gösterilenler Relative Gene Expression diye yazdığı için bunlar qPCR sonuçları. Burada bir oyunmuşçasına yuvarlaklar var. Onun üstünde de topçuk topçuk şeyler var. Onlara embryoid body'ler deniyor. Embryoid body'ler de iPS oluşumunun önemli kriterlerinden biri mesela. Ondan sonra burada böyle bir çocuk oyunuymuş gibi görünen bir şey var. Ona da ne demiş? Methylation state of promoter regions. Yani methylation state ne bilmiyorsanız hani buna da bakmak lazım. En sonunda gördüğümüz kadarıyla orada bir karyotipleme analizi görüyorum. Karyotiplemede de kromozomların hepsi yerli yerinde mi, sağlam mı diye bakılıyor. Yaklaşırsak kromozomların hepsinin dobik dobik yerlerinde olduğunu görebiliyoruz. Demek ki şeyleri, kromozomları normalmiş. Yani biz bunları hücrelere dünya envai çeşit şey yaptık. Çeşitli işlemlerden geçirdik ama kromozomları hasar görmedi demek istiyorlar kendileri.
Ondan sonra bunların ne demek istedikleri de işte figür legendlarında yazıyor. Yani figürlerin altında bu figürde ne demek istediğini çok kısa bir cümleyle söylüyor. Bazen yine makalenin içinde kaybolabiliyoruz. Hani bunu niye yaptınız diye ama bazen de makalenin içinde söyleyebiliyor. Hani biz bunu şunu yaptık ki böyle gördük diye. Burada yine pembelikler görüyorum. Ne kadar tatlı. Orada da bakın iki tane şey arasında, yani satırlar iki tane farklı hücreyi gösteriyor. İki farklı hücre arasında farklı görüntüler elde etmişti. Demek ki bir şeyleri kıyaslamış. Yine devam eden figürlerin hepsinde sütunlar markerları gösteriyor. Satırlar ise farklı hücreleri gösteriyor. Bu figürde yine yöntem şeması var. Yapılan yöntemi görüyoruz ve aynı zamanda Diagram of MN Generation by NSL Method diye artık hep kısaltmalarla gidiyor. Onun için en başta hep kısaltmaları bir tarafa yazmamız gerekiyor. Motor nöron oluşumunu anlatıyor. Ki motor nöronları yapmışlar. Buradan bakınca hemen görüyoruz. Orada hatırlarsanız az önceki figürde baloncuk noktacık noktacıktılar ama şimdi nörona benzemişler. Yine iki satır birbirinden farklı ve farklı renkler görüyoruz ve farklı treatmentlar olduğunu oradan anlayabiliyoruz. Yine çok güzel nöron görüntüleri, şahane görüntüler, harika grafikler. Burada yine bambaşka bir şeye bakmışlar. Ya sunum yapacağınız zaman mesela bu makalelerin, bu figürlerin hepsini sunmanız gerekmiyor. Hatta sunmayın yani. Ya bir tane iki tane figür seçin. Yani birinci ve sonuncu figürü seçin mesela. Onları anlatın. Ya da her figürün içinden kritik gördüğünüz bir kareyi seçip alın. Yoksa bütün hepsini anlatmanız mümkün değil. Çünkü insanlar hani bir şeyin olduğunu söylemek için farklı farklı birden çok deney yapıyorlar. Ve kritik olanı seçmek de tabii bir mesele yani. Şimdi 12 sayfada anlatamamışlar yeterince. Biz daha fazla deney yaptık, doymadık deney yapmaya demişler ki supplementary material yapmışlar. Birinci tabloda neyse ki primerlerin dizilerini veriyorlar. Ek bir data yok ama ikinci figürde ek figürleri var. Ek yaptıkları deneyler. Daha daha deneyler yapmışlar. Hatta içine bir de böyle şemalar da koymuşlar. Burada da hücreleri nasıl beslediklerini falan anlatıyor. Orada çok güzel bazı nöronal resimler görüyorum. Yani elektrofizyolojiyi buraya koymuşlar. Ana makaleye koymamışlar falan. Bu da olmazsa olmaz bir şey. Şimdi makalemize böyle baktıktan sonra sırada ne var? Sırada tabii ki kağıt kalem aşaması var. Kağıt kalem aşaması olmadan asla anlamam ben bir şeyleri. Ne yapıyoruz? Bir defter, bir kalem. Bize asla yeterli olmayacağı için çeşit çeşit kalemler ve çeşit çeşit renkli boyama kalemleri ekliyoruz menümüze. Sonra ayrıca da yine pembeler içeren bazı kağıtlar, bazı şirin itemlar ekliyoruz ki anlamamıza yardımcı olsun. Evet, anlamamız için gerekli bunların hepsi. Şimdi abstractımıza geri dönüyoruz. Abstractımızda böyle renklendirdiğimiz yerler vardı. Ve buradan demiştim ki bazı key konseptleri anlamak zorundayız. Yani öğrenmek zorundayız daha öncesinde. Onun için kutsal bilgi kaynağımız olan Wikipedia'ya gidiyoruz. Evet, Wikipedia'yı her zaman kullanabilirsiniz güvenle. Ben kullanıyorum.
Yani böyle bir şey neymiş diye bakmak için bence harika, ideal bir ortam. Amyotrofik lateral sklerozun ne olduğuna hemen girdik. Wikipedia'da görüyoruz. Bunu istediğiniz derinlikte okuyabilirsiniz ama sadece bakıp işte bir motor nöron hastalığıdır, yaşla birlikte ortaya çıkar gibi şeylerde okusanız da yetebilir. Daha derinini de okuyabilirsiniz. Daha sonra neye giriyoruz? Burada Suna Kıraç'ı anmak durumundayız. Suna Kıraç bizim ülkemizde ALS'ye yakalanmış bir kişi. Çok yakın zamanda vefat etti. Geçen hafta vefat etti bunu çektiğim sırada. Suna Kıraç ALS'ye yakalanmanın ötesinde son 20 yıldır bu hastalıkla yaşıyordu. Ve bu hastalık onu durdurmadı. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nın kuruculuğunu yaptığı gibi bunun ötesinde ülkeye pek çok eğitim alanında yardımlarda bulunacak, çocukların önünü açacak işler yaptı. Onu da burada anmadan geçmek istemedim. Evet, ALS'ye baktık. Şimdi diğer şeylerimize de bakabiliriz. Ne vardı mesela? Motor nöron vardı, iPS vardı. Bunları inceleyebiliriz. Direkt şuradan Wikipedia'dan arayalım. iPS neymiş diye bakabiliriz. Induced Pluripotent Stem Cell diye burada çok güzel yine Wikipedia'da anlatıyor. Yamanaka faktörlerinin ne olduğunu da burada yazar. Buradan öğrenebiliriz. Yöntemlerin nasıl yapıldığını da anlatıyor. Makaleyi böyle her bilmediğinizi Wikipedia'dan arayarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi abstractımıza geri dönüyoruz ve önce bir başlığını yazıyoruz makalenin ve key konseptleri kenara yazıyoruz. Yazdım yani. Ondan sonra bu makalenin ana fikri işte in this study ile başlayan yeri de tekrar bir yazıyorum. Yazdıkça çünkü yani ben daha bir iyi detaylı anlamış oluyorum, bir şey atlamamış oluyorum. Ve daha sonra Aging Hallmarks diye bir şey geçiyordu orada. Aging Hallmarks neymiş onları sıralıyorum ki bunlara bakmış olmaları gerekiyor. Daha sonra bu esas ana fikrini gösteren figürü deftere çizmeye başlıyorum. Aynı figürü tekrar çizdiğimde aslında bakarken görmediğin şeyleri görmüş oluyorsun ve daha iyi anlamış oluyorsun. Yani ben bakarak asla bunu bu şekilde göremiyorum. Ama şu anda işte iki farklı yöntem olduğunu buradan anlayabiliyorum. Ve daha sonra da tabii ki renklendiriyoruz. Renklendirmeden asla olmaz. Renklendirmenin faydası şu. Onların yaptığı figürde de renkli zaten. Şimdi burada yeşille gösterdikleri mesela genç, morla gösterdikleri yaşlı olan hücreleri gösteriyor ve hani bir yöntemde yaşlı olan hücrenin olmadığını direkt görebiliyorsun böylece boyadığın zaman. Ve burada hoşuma giden bir tane şey vardı. Aging Memories diye. Yani hücrelerin hafızalarının olmasından bahsediyordu. Onu da böyle bir kenara kağıtla yazdım. Daha sonra introyu özetlemeye başlıyorum. Introyu nasıl özetliyorum? İşte MND nedir? Mesela örnekleri nedir? İşte Direct Programming nedir? Burada kullanılanlar nedir? Falan gibi tek tek çıkartıyorum. Normalde introlarım benim çok daha uzun sürüyor. Burada sadece kısa yaptım.
Sonra metot kısmına bakıyorum ve metotları tekrar makaleden üstünden geçiyorum neler vardı diye. Virüs preparation diye bir şey var. İşte retroviral vektörlerin kullanılması. Hadi özellikle ödeviniz böyle yöntem ağırlıklı bir şeyse bunlar daha çok önem kazanıyor. Ama ödeviniz daha çok böyle teorik ağırlıklı bir şeyse o zaman da introduction daha çok ağırlık kazanıyor tabii. Hani zamanınız varsa tabii hepsini okuyabilirsiniz ama genellikle o kadar zaman da olmuyor. O zaman metotlardan seçebiliriz. Ben mesela buradan bakıyorum. Çok iyi bilmediğim metot hangisi var veyahut da çok iyi bildiğim bir metodu farklı şekilde yapmışlar mı? Onlara bakıyorum. Ama mesela elektrofizyolojiye ben bakmıyorum. Çünkü elektrofizyoloji yapmayı zaten ben bilmiyorum. Hani yapamayacağım için de, yani teorini biliyorum ama pratikte yapmayacağım için onun üstüne çok gitmiyorum şu anda. Sonra tekrar makalemize şöyle bir baktık. Buraları intro kısmında yazmıştık zaten. Teknik bir arızayla şu an introya dönmüş bulunmaktayız. Neyse. Intro'nun en son paragrafında da yine in the study diye başlayan şey bu makalede yaptıkları şeyi yine abstract'taki gibi ama daha böyle tane tane madde madde anlattıkları yer oluyor. Metotlardan sonra Results and Discussion başlıyor ama bu kısma aslında ben biraz daha sonra geliyorum. Şimdi yine bilmediğimiz yöntemler için Wikipedia'ya güvenebiliriz. Wikipedia size bu yöntemin mesela protokolünün detaylarını vermeyecek ama neyle ilgili olduğunu en azından anlamamıza yardımcı olacak. İşte mesela bisulfite sequencing diye baktığımız zaman burada şemalarla işte güzel güzel kısa tanımlarla anlatıyor. Protokolün detayına gitmek isterseniz daha başka kaynaklar var internette, ResearchGate falan gibi veya forumlar gibi. Şimdi evet, bunu defterimize de yazıyoruz Key Methods şeklinde. Deftere böyle kısa kısa notlar da alabiliriz bu yöntemlerle ilgili. Veya sadece hani burada önemli gördüğüm metotlar bunlardı diye sıralamakla da yetinebiliriz. İşte retrovirüsü çok iyi biliyorsan mesela o zaman sadece kullanılan vektörü falan yazarsın. Şimdi burada da sonuçlar kısmına geldiğimizde hemen o ilk figürdeki şemayı tekrar çiziyorum deftere. Ve buradan anlıyorum ki benim bilmediğim 4 tane faktör var mesela. Onların hemen kısa tanımlarını internetten bulup yazıyorum. Ne olduklarını ki bir fikrim olsun. Bisulfite sequencing az önce bakmıştık mesela, işte neyi neye çeviriyor, çalışma mantığı ne, ona bakıyoruz.
Sonra burada iki tane farklı vektör kullanmış mesela. Bu önemli bir şey bence. Onun için o vektörün ne olduğunu çiziyorum. Ve o vektörün içindeki kasetlere, kaset deniyor onlara. Onların ne olduğunu mesela yazıyorum alt alta. Ve sonra hiçbir şey ifade etmediği için onlar en başta gidip onların ne olduğuna bakıyorum. Ve kısa kısa açıklamalarını yazıyorum onların da.
Burada.
Buradan sonra hangi figürü ne kadar inceleyeceğiniz veya işte ne kadar detay vereceğiniz size kalmış. Benim bazen sayfalar sayfalar boyunca olabiliyor. En sonda makaleyi bitirdikten sonra kendi dilimde böyle bir özetini çıkartıyorum en sona ki çünkü kendi dilinizle anlattığınız zaman aslında daha iyi anlıyorsunuz ve anlamadığınız yerleri daha iyi farkına varıyorsunuz. Size de güzel, sağlıklı, mutlu okumalar dilerim.